Ürünlerimizi satın alarak destekte bulunabilirsiniz.
Buraya gelin ve sokak hayvanlarına yardım edin.
Sokak hayvanlarına destek olalım. Kaç lira o? yüz lira.
Gelin gelin.
Hasta, kanser, engelli hayvanlara destek olalım. Kanserli, engelli ve hastalıklı olan canlarımıza ürünlerimizi satın alarak destekte bulunabilirsiniz.
Canları ya, canları yanan sokak hayvanlarına sağlıklı bir yaşam için buraya gelin.
Kanserli, engelli,
Onlar da bizim gibi canlı, yaşamaya hakkı var.
engelli hayvanlara yardım amaçlı ürünlerimizi olan canlarımıza ürünlerimizi satın alarak destekte bulunabilirsiniz.
Gelin gelin. Siz gelin, geri dönün. Buraya gelin ve sokak hayvanlarına yardım edin.
Bunlar ne kadar?
Huzurlu bir hayat sunun.
Lütfen.
Buraya gelin ve ürünlerimizi alın.
Kanserli, engelli ve hastalıklı olan sokak hayvanlarına destek.
Ee, ismim Berna Gürler. Aliağa Cumhuriyet İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Dördüncü sınıfların öğretmeniyim. Ee, sokak hayvanları yararına bir proje geliştirdik arkadaşım Melek Özel'le birlikte. Daha önce de yine pazarda satış yapmıştık. Tamamen çocukların el emeği ürünler, ürünlerini satmıştık. Yine bu projenin devamı kapsamında çocukların kendi hazırladıkları ürünler, oyuncaklar, e, annelerinden e, getirdikleri el emeği ürünleri satıyoruz pazarda. Kazandığımız e, maliyetinde, kazandığımız ürünlerin fiyatında e, kanserli hayvanların tedavisi, yine bakıma muhtaç hayvanların protezleri gibi alanlarda kullanacağız. Daha önce kulübeler yaptırmıştık. Çocuklarımızla boyayıp kulübeler konuşlandırmıştık on tane mahalleye. Şimdi tamamen hayvanların bakımı üzerine yine bu projemizi devam ettireceğiz. Vatandaşımızın ilgisi çok güzel, destekleri çok güzel. Aliağa halkına bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Çocukları burada gördüğüm için çok çok mutlu oldum. Çok bilinçli bir hareket yapıyorlar ve öğretmenlerini de kutluyorum, çocuklarımızı da kutluyorum. Ee, bütün e, bilinçli yurttaşlarımızı hayvanlara destek vermeye çağırıyorum.
Yiğit. Yiğit.
Buraya gelin. Her şey var. İplik var.
Ee, Aliağa Cumhuriyet İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Ee, yine aynı okulda arkadaşım Berna Gürler'le birlikte daha önce de yaptığımız sokak hayvanlarına e, yardım projemizi tekrar gerçekleştirdik. Ee, öğrencilerimizi sadece okuma yazma değil, hayatın da e, içinde oldukları e, sosyal projelere her zaman önem veriyoruz. E, yine sokak hayvanlarını sevmeleri, onlara e, acımasızca davranmamaları. Çünkü son zamanlarda çok fazla sokak hayvanlarına şiddet olaylarını duyuyoruz. Onlara destek olmak için çocukların kendi hazırladıkları el emeği ürünlerle birlikte satışımızı gerçekleştiriyoruz. Daha çok çocukların aslında severek e, kullandıkları, kendi sevdikleri ve başkalarıyla paylaşmak istedikleri kitapları, e, oyuncakları, başka tezgahlarımızda oyuncaklarımız da var. El emeği ürünlerimiz, kendi yaptıkları kitap ayraçları yine. Hani projenin her aşamasında bulunsunlar istedik. Kendilerinin e, getirdiği ürünler bunlar, bir yerlerden alınıp burada satılmıyor şu an. Çocuklarımızın kendi paylaştığı ürünler bunlar.
Elif, bire gidiyorum ben de. Ben de Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorum.
Satışlar nasıl?
Yani güzel, bayağı çok para kazandık böyle burada. Ee, yani yüz veren oldu, parayı böyle sallayıp gidenler oldu yani.
Evet, çok güzel şeylerimiz. Hayvanlar için mi satıyorsunuz?
Evet.
Evet, ne güzel, çok güzel bir şey bu ya. Harikasınız. Bu ne kadar?
elli T L.
Tamam, bunu alayım ben. Buyurun. Teşekkür ederim. Sizi tebrik ediyorum.